Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte porsiyonlu köstebek pasta hazırlayacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Hemen köstebek pastamızın kekini yapmakla başlayalım. 4 tane oda sıcaklığındaki yumurtamı kaseye alıyorum. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Ve şeker eriyene kadar iyice çırpıyorum. 1 su bardağı yine oda sıcaklığındaki sütü, 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Ben dark kakao kullandım. Normal kakao kullanacaksanız kıvamını artırabilirsiniz. Daha fazla kullanabilirsiniz. Yine şöyle bir çırpma teliyle karıştırıyorum. 1 su bardağı un ilave ediyorum. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ilave ediyorum. 1 su bardağı daha un ilave ediyorum ve tekrar karıştırıyorum. Fırın tepsime pişirme kağıdını seriyorum. Kekimin güzelce pişmesi ve yapışmaması için bana kolaylık sağlayacak. Kek harcımı pişirme kağıdı serdiğim tepsiye eşit şekilde döküyorum. Bir spatula ile kekimi şöyle eşit şekilde yayıyorum. Önceden ısıtılmış 160 derecelik fırında kekimi pişmeye gönderiyorum. İç kremasını hazırlayalım köstebek pastanın. 2 poşet toz krem şantiyi bir kaseye aldım. Üzerine 1 su bardağı soğuk süt ilave ediyorum. Ve mikserle iyice kıvam alana kadar çırpacağım. İyice çırptığım krem şantiye 2 yemek kaşığı kadar damla çikolata ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Kekim pişti. Böyle bir kesme aparatım var. Şimdi aparatımla aralıklarla keklerimi kesiyorum. Bu şekilde kesme aparatınız yoksa bir bardak yardımıyla da kesebilirsiniz. Tüm keklerimi kestim gördüğünüz gibi. Şimdi bu yanda kalan parçaları bir mutfak robotuna alıp iyice çekeceğiz. Kek kırıntılarını bu şekilde robota alıyorum ve iyice çekeceğim üst kısımları için köstebek pastamın. Kekimi çektim. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Gayet ince bir şekilde çektim.
Köstebek pastalarımın içi için şöyle muz dilimlerim var. Üzerlerine yerleştiriyorum dikkatli bir şekilde. Orta kısımlarına gelecek şekilde. İsterseniz çilek de koyabilirsiniz veya sade olarak da yapabilirsiniz. Tercih size kalmış. Hazırladığım krem şantiyi böyle bir sıkma torbasına doldurdum. Ve dikkatli bir şekilde köstebek pastalarımın üzerine sıkıyorum. Hazırladığım köstebek pastalarımı şu şekilde elimle kek kırıntılarına batırıyorum. Her tarafını iyice kaplıyorum. Köstebek pastalarımı toz fıstıkla süsleyeceğim. Siz evinizdeki başka malzemelerle de süsleyebilirsiniz. Dilimleyerek sizlere içini de göstermek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte porsiyonlu köstebek pasta hazırladık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.